Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki renkli lif ve bebek battaniyesi için yapılabilecek kolay bir örgü modeli hazırladım. Bunu da örneklik olarak çıkarttım ve sizlerle paylaşmak istedim. Modeli çıkartırken lif ipi kullandım. yedi numarada tığ kullandım. Siz de elinize yatkın bir tığ numarasıyla ipinizin kalınlığına göre seçerek yapabilirsiniz. Şimdi bugün bu modelimizin yapılışını göstermek istiyorum sizlere. Kolay bir model. Öncelikle modeli sizlere göstermek için şöyle modelimi kenara alayım. Yeşil bir iple başlıyorum. üç ve katları olacak şekilde öncelikle zincirimizi çekiyoruz. Yani üç, altı, dokuz, on iki bu şekilde zincirimizi çekelim. Şimdi kısa bir anlatım için otuz tane zincir çektim. Son çekmiş olduğum zincirden tutuyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tutmuş olduğum zincire hiç başını dolamadan batıp burada sık iğne ile sabitliyorum. üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Alttaki zincirlerden sayarak devam edelim. bir ve ikinci zinciri geçiyorum. Üçüncü zincirin içine batıp zincirimi buraya sık iğne ile bağlıyorum. Tekrar üç zincir. Alttan üçüncü zincire batıyorum. bir ve ikinciyi geçiyorum. Üçüncü zincire sık iğne ile sabitledim. Tekrar üç zincir. Alttan üçüncü zincire sabitliyorum. Şimdi ilk sıramız hep böyle yuva yaparak devam edecek. üç zincir, alttan üçüncü zincire sık iğne ile sabitleyerek sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıramın sonuna geldim. Bütün zincirlerimin üzerine yuvalar yaptım ve toplamda on bir tane yuvam var. Modeli kurmak için tekli yuvalara ihtiyacımız var. Yani sıra sonuna geldiğimizde tek sayıyla biten yuvamız olması lazım. on bir, on üç, on beş bu şekilde tek sayıyla bitecek yuvalarımız. Bir üst sıraya geçmek için kenarda beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Eliniz sıkıysa altı tane de zincir çekebilirsiniz. Çeviriyorum örgümü. İpimi bir defa sardım. İlk yuvamın içine batıyorum. Burada dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. Öncelikle ilmeğimi tek, sonra çift, tekrar çift olarak toplayıp çıkıyorum. Birinci trabzanımızı yaptık. Tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. İkinci üçlü trabzanımı yapıyorum. iki, aynı yuvaya battım. üç, aynı yuvanın içine tekrar batıyorum. Dördüncü üçlü trabzanımı yaptım. Kenarda dört tane üçlü trabzan yaptık. Tekrar ipimi sarıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. Yanındaki yuvayı boş bırakıyorum. Burayı geçiyorum. Bir sonraki yuvanın içine sekiz tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, bir, iki, üç, tekrar aynı yuvanın içine batıyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi bu yuvamıza da sekiz tane üçlü trabzan yaptık. Tekrar ipimi bir defa sarıyorum. Yanındaki yuvayı boş bırakıyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum ve yine burada sekiz tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Şimdi sekiz tane trabzan yaptıktan sonra hemen yanındaki yuvayı geçiyorum. Bir sonraki yuvaya tekrar sekiz tane trabzan yapıyorum. Son yuvaya gelene kadar bir yuva atlayıp diğer yuvaya sekiz trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim.
Sıra sonuna geldim. Son sekiz tane trabzanı yaptıktan sonra ipimi bir defa doluyorum. Yanındaki yuvayı boş bırakıp en sondaki yuvanın içine başta yaptığımız gibi dört tane üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. dört trabzandan sonra ipimi tekrar sarıyorum. Yuvanın içine değil, kenardaki zincire batarak bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Kenarının düzgün olması için. Evet, yeşil ipimizle ikinci sıramızda bu şekilde tamamlamış olduk. Kenarlarda dörder tane üçlü trabzan, ortalarda sekiz tane trabzanım var. Şimdi bir sonraki rengimle devam ediyorum. Beyaz ipimi aldım. Kenarda yeşil ilmeğimle birleştiriyorum. Burada yedi tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Örgümü çeviriyorum. İpimi bir defa sardım. Şimdi trabzanlarımızın üzerinden ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Burası kenardaki zincirim. Bunu karıştırmayalım trabzanla. dört tane trabzanımız var. İlk trabzanın tepesine batarak çok uzatmadan şöyle bir tane ilmek çıkartıyorum. Fıstık yapar gibi. Birinci ilmeğimi çıkarttım. Bir defa sardım. Bir sonraki ilmeğe batıyorum. Pardon, trabzana battım. Bir ilmek daha çıkarttım. iki. Yanındaki trabzana batıyorum. üç. Bir defa sarıyorum. Dördüncü trabzanı boş bırakıyorum. İlmek almıyorum. İki modelin ortasındaki şu boşluktan girerek dördüncü ilmeği buradan çıkartıyorum. Tekrar ipimi sarıyorum. Bir sonraki modelde sekiz tane trabzan olan yerde ilk trabzanı boş bırakıyorum. Bir sonraki ikinci trabzana batıp beşinci ilmeği buradan çıkartıyorum. Tekrar sardım. Hemen yanından batıyorum. Altıncı ilmeği çıkarttım. İpimi sardım. Hemen yanındaki trabzana batarak yedinci ilmeğimi çıkarttım. yedi tane ilmek çıkartmış olduk. Şimdi bu ilmeklerimi iki seferde toplayıp kapatıyorum. bir, iki. Arada altı tane zincir çekiyorum. Zincirlerinizi çok sıkmadan çekin. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi bir defa sarıyorum. Hemen yanındaki bu yarım kalan sekiz tane trabzanım vardı.
Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Bir ilmek çıkarttım. bir. Yanındaki trabzana batıyorum. iki. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. üç. Son kalan trabzanı boş bırakıyorum. Orta boşluktan batarak dördüncü trab-, dördüncü ilmeğimi buradan çıkartıyorum. Tekrar ipimi sarıyorum. Bir sonraki modele geçerken birinci trabzanı boş bırakıyorum. İkinciye geçiyorum. Beşinci ilmeği çıkarttım. Yanından devam ediyorum. altı. Yanındaki trabzana batıyorum. yedi. yedi ilmek daha çıkarttıktan sonra ilmeklerimi iki seferde toplayıp kapatıyorum. Arada yine altı zincirim var. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi sarıyorum. Yanındaki trabzanla devam ediyoruz. İlk ilmeğimi çıkartıyorum. bir. İpimi sardım. Yanındakine batıyorum. iki. Bir sonraki trabzana batıyorum. üç. İpimi sarıyorum. Son trabzana batmadan iki modelin arasındaki boşluktan dördüncü ilmeğimi çıkartıyorum. Bir sonraki modelin ilk trabzanını geçiyorum. Boş bırakıyorum. İkinci trabzana batıp beşinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sonrakine battım. altı. Bir sonraki trabzana batarak yedinci ilmeğimi çıkarttım. İlmeklerimin tamamını iki seferde toplayıp kapatıyorum. Evet, bu sıramız da böyle devam edecek. Tekrar altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yanındaki trabzana batıyorum. bir. Bir sonrakine battım. iki. Bir sonraki trabzanın tepesine battım. üç. Son kalan trabzanımı boş bırakıyorum. İki model arasındaki boşluğa battım. dört. Bir sonraki modelin ilk trabzanını geçiyorum. İkinci trabzanına battım. beş. Bir sonrakine batıyorum. altı. Son trabzana batıyorum. yedi ilmek çıkarttık. İlmeklerimin tamamını iki seferde toplayıp kapatıyorum. altı zincir çekerek sıramızın sonuna kadar devam edelim.
Şimdi sıra sonuna geldiğimizde altı zincir çekiyorum. Yanındaki trabzanla devam ediyoruz. bir, bir sonrakine battım, iki, bir sonrakine battım, üç. Modelin son trabzanını geçiyorum. Ara boşluğa batarak dördüncü ilmeği çıkarttım. Kenarda dört trabzanım vardı. İlk trabzanı boş bırakıyorum. İkincisine batarak beş. Bir sonrakine battım. altı. Sonuncu trabzana batarak yedinci ilmeğimi çıkarttım ve ilmeklerimin tamamını iki seferde toplayıp kapatıyorum. Burada üç zincir çekiyoruz. bir, iki, üç. İpimi bir defa sarıyorum. Kenardaki zincirimizin tepesine batarak burada kenarı için üçlü bir trabzan yaparak sıramı tamamladım. Beyaz ipimizle de birinci sırayı tamamlamış olduk. Şöyle ön yüzünden de göstereyim. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Kenarda beş ya da altı tane zincir çekerek devam edebilirsiniz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim, çevirdim. İpimi bir defa sarıyorum. Şimdi çıkartmış olduğum ilmeklerimin tepesine batıyorum ve bu tepelere sekiz tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Son kez batıyorum ve sekizinci trabzanımı yapıyorum. Hiç zincir çekmeden devam ediyorum. İpimi sardım. Bir sonraki modele geçiyorum. Tam tepesine batarak burada yine sekiz tane üçlü trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekizinci trabzanımızı yaptık. Şimdi sıramızın sonuna kadar çıkarttığımız ilmeklerin üzerine böyle sekizer tane üçlü trabzan yaparak sıramızın sonuna kadar gelelim. Sıranın sonundayım. Hiç zincir çekmeden ipimi bir defa sarıyorum. Kenardaki zincirimin şöyle tepesine batarak burada üçlü bir trabzan yaparak kenar kısmımızı da tamamlamış oluyoruz. Beyaz ipimizle modelimizi kurduk. Şimdi burada tam model yaptık. Bir üst sırada yeşil ipimizle devam ederken yarım model şeklinde yaparak modelimizi tamamlayacağız. Burada beyaz ipimi bırakıyorum. Yeşil ipimi alttan aldığım beyaz ilmeğimle birleştiriyorum. Kenarda dediğim gibi beş ya da altı zincir çekebilirsiniz. iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Örgümü çevirdim. Şimdi yarım model yapacağız ve tekrar ilmek çıkartıyoruz. Burası zaten kenardaki zincirimiz. Bunu karıştırmayalım. Burada da sekiz tane trabzanımız var. İlk trabzanı geçiyorum. İkinci trabzanın üzerine batarak bir tane ilmek çıkarttım. bir. Bir sonraki trabzana batıyorum. iki. Bir sonraki trabzana batıyorum. üç tane ilmek çıkarttım ve bu üç ilmeği birlikte iki seferde toplayıp kapatıyorum. altı tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi doladım. Hemen yanındaki trabzana batıyorum. Birinci ilmeğimi çıkarttım. bir, yanındakine batıyorum. iki, bir sonraki trabzana batıyorum. üç. Sonda kalan trabzana batarak ilmek çıkartmıyorum. İki modelin arasındaki boşluğa batıyorum. Dördüncü ilmeği buradan çıkartıyorum. Bir sonraki modelin ilk trabzanına batmıyorum. İkincisine batarak beşinci ilmeği çıkartıyorum. İpimi doladım. Bir sonraki trabzana battım. Altıncı ilmeği çıkartıyorum. Bir sonraki trabzana batarak yedinci ilmeğimi çıkartıyorum. Ve bütün ilmeklerimi iki seferde toplayıp kapatıyorum.
Arada tekrar altı zincir, bir, iki, üç, dört, beş, altı. İpimi bir defa sarıyorum. Yanındaki trabzanla devam ediyoruz. Birinci ilmeğimi çıkarttım. Yanındaki trabzana batıyorum. iki, bir sonraki trabzana battım. üç. Son trabzana batmadan geçip aradaki boşluğa batıyorum. Dördüncü ilmeğimi çıkarttım. Bir sonraki modelin ilk trabzana batmıyorum. İkincisine battım. Beşinci ilmeği çıkarttım. Yanına batıyorum. altı. Hemen bir sonraki trabzana batarak yedinci ilmeğimi çıkarttım ve iki seferde ilmeklerimi toplayıp kapatıyorum. altı tane zincir çekerek bütün trabzanların üzerinden ilmek çıkartarak aynı şekilde devam ediyoruz. Evet, bu sıramızda ilmek çıkartarak devam edelim. Sıra sonuna geldiğimde altı tane zincirimi çektim. İpimi bir defa sarıyorum. Hemen yanındaki trabzana batarak bir ilmek çıkarttım. Hemen bir sonrakine batıyorum. İkinci ilmeğimi çıkarttım. Bir sonraki trabzana batarak üçüncü ilmeğimi çıkarttım. Son trabzanımız boş kaldı. Şimdi burada da yine yarım model yapacağımız için üç ilmeğimi birden iki seferde toplayıp kapattım. Kenarda üç zincir çekiyorum. Ve kenardaki çektiğim zincirin şöyle tepesine batarak burada üçlü bir trabzan yaparak kenar kısmımı da kapatıyorum. Evet, yarım model olarak yeşil ipimizde tamamladık. Şimdi kenarda yine beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Çevirdim. Burası yarım model olduğu için buraya dört tane üçlü trabzan yapıyoruz. İlk sırada yaptığımız gibi. bir, iki, üç, dört. dört trabzan yaptık. Hiç zincir çekmeden bir sonraki modelin üzerine batıyorum. Burada sekiz tane trabzan yapıyoruz. Sadece kenarlarda yarım, ortalarda tam model yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, şöyle göstereyim. Hiç zincir çekmeden bu ortalardaki ilmek çıkarttığımız yuvaların üzerine sekiz trabzan, sona geldiğimizde üç ilmek çıkarttığımız yere de başta yaptığımız gibi dört trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldiğimizde hiç zincir çekmeden ipimi sarıyorum. Kenardaki zincirin şöyle tepesine batarak yine burada üçlü bir trabzan yaparak sıramı tamamlamış oluyorum. Evet, yeşil ipimizle de modelimizi tamamladık. Bir üst sırada tekrar beyaz ipimizle devam ediyoruz. Tam model yapıyoruz bu sefer. Hep sekiz tane trabzan üzerine ilmeklerimizi çıkartarak tamamlıyoruz. Bir tam bir yarım şeklinde devam edecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.